Bak. Balık mı var lan burada? Ne bu? Balık, ufak balık mı lan bunlar? Aynen. Ufak balıklar var burada. Mevlüt'üm depoyu boşalttı. Abi Shell'den mi alıyorsun?
Opet.
Opet. Şaşma. Hı.
Balıkları görüyor musun Mustafa?
Az önce buraya gelmişlerdi. Çektim. Şey zannettiler herhalde bir şey.
Pislik at, şey atalım, çekirdek atalım.
Çekirdek nasıl kabuğunu ayıklayacak amına koyayım? Ha?
Onu da biz yapacağız Mustafa.
Biz mi yapalım diyor. Yapalım Mevlüt'üm.
Bak nasıl yiyor.
Ye ye.
Aç olma, iyi.
Ananı sikeyim bak, bir hareketle büyüyü bozduk. Bu görevi sana nail gördüm. O yanındaki kütüğü üstüne yuvarlasana moruk. Şimdi besleyeyim. Önce akıllı sana.
Nasıl yanıyor moruk?
Ya balık belki ayağının ucuna gidiyor.
Nasıl yanıyor ama moruk? Ya Zafer'cim dedi. Sen biliyor musun <laughs> şiş taklidini? Neydi lan o adamın adı?
Buraya gelmiyorlar. Buraya sadece cesurlar geliyor.
Senin koyunlar değil çünkü onlar. Susun lan. Kafa bu da amına koyayım. Benim sinek ya. Oo. Şu an var ya, bu ateşi yakmasaydık sinekler bizi perişan edecekti moruk. Tam sinek vakti. Kuşluk vakti. İçine bir şey düşmüş lan bu. Ağzıma geldi. Adamlara sofra kurduk, daha ne istiyorsun? Dansöz gibi oynayayım mı? Daha ne istiyorsunuz oğlum? Sofra kurduk size. Şunu biraz kafama takayım ya.
Görüyor musun?
Normalde kafama... Kafa... Aa bak. Lavuklar sizi. İyi iyi. Afiyet olsun. Bunlar Mevlüt.
Yemek hazırlıyorum ben de.
Yemek mi hazırlıyorsun?
Hı.
Menümüzde ne var Mevlüt Efendi?
Çekirdek.
Çekirdek.
Ay çekirdeği.
Ay çekirdeği. Bu şekilde. Abi benimki vegan olsun ama.
Tamam.
Ben bıraktım çünkü biliyorsun.
Yüzde yüz vegan.
Yüzde yüz. Şunu şöyle taksam moruk. Önüne gelmez, ne olacak? Şöyle takayım. Şu anda kameranın önünde hiçbir şey yok değil mi? Tamam. Mesele yok. Mesele de yok o zaman.
Tamam.
Tamam.
Ne düştü lan?
Mustafa çek. Mustafa.
Çekiyor çekiyor şu anda.
Burayı çek.
Çekiyor oğlum. Oh. Foşur foşur. Mevlüdümle bir gün. Almanya'da bana çok teşekkür edeceksin ama. Ondan eminim.
Şimdi teşekkür ediyorum Mustafa.
Şu an şu an ettiğini kabul etmiyorum. Almanya'da edeceksin. O gurbet sıla hasretini bir yaşa.
Sıra ne zaman bu ağaca gelecek diyordum.
Ha? <laughs> Var çıtırdan yansın işte. Aga bu da sağlammış be. Şöyle kıramaz mıyız?
Zor. Dikkat et, ayağın sakat senin biliyorsun.
Topumla vuracağım ya. Püskevit.
O duman gibi.
Moruk doğru açı, doğru kuvvet uygulayacaksın her zaman. Ben bunu nerede fark ettim biliyor musun?
Nerede fark ettin?
Malzeme çeviriyoruz babamla dükkanda. Adam hiç zorlanmıyor amına koyayım. Ben götümü yırtıyorum ama.
Hmm.
Adam çünkü fendini biliyor işin. İşin fendini bilirsen ona göre şekillenirsin.
Kesin. Ne işle uğraşırsan, ne yaparsan onu, ona, onun gibi olur.
Tabi ona göre şekillenirsin.
Evet.
Muhakkak.
O yüzden arkadaşlarını da iyi seçmen lazım.
Katılıyorum. Mesela ben seninle bugünden sonra irtibatımı keseceğim mesela. Bu net yani. Bu net olan bir şey.
Ben de o domuzu Lay's'le beslediğini gördükten sonra ben de seninle arkadaşlığa devam etmeyi düşünmüyorum mesela.
<laughs> Ben de tam tersini diyeceksin zannettim. Hayvansever vesaire vesaire. Vay amına. Bu, bu kadar mıydı yani ilişkimiz?
O kadar mı?
Ben gidiyorum o zaman. Anahtar bende miydi?
Benim de son çekimin olacak.
Anahtar bendeyse ben basar giderim amına.
Anahtar bende. Tabana kuvvet, hadi bakalım.
Yalanmış, aşkın yalan, yalanmış, sevdan yalan. Bana yalanmamış lazım. Ne kadar klişe bir espri değil mi? Yazıklar olsun. Bunu yaptırdım ya bana.
Fıstık deneyelim. Fıstık yerler mi?
Fıstık. At bakalım ne yapıyor. Moruk onu ufala. Ufala bakayım nasıl. Direkt yutamaz bence onu. Ufak çünkü.
Parçalayamazlar mı?
Bilmiyorum. Çok zor ya. Sert ya çünkü.
Sonra düşüyor.
Hiç bana ikram etme. Hep balıklara ver ama. Ay ananın dumanı. Buraya geçiyorum, buraya geliyor bu sefer. O zaman şuraya geçeceğim.
Yani yanıma gel.
Hı.
Anında tepki veriyorlar ya.
Yapar. Ben geliyorum.
Fış fış mı? Aa, kaplumbağa var. Kaplumbağa var.
Nerede lan?
Burada.
Suda mı?
Hı hı.
Güzel.
Bak.
Küçük mü?
Büyük.
Nerede?
Aa. Gitti.
Ona da ver.
Püf, yeme de verdim.
Hayvana kuru kuru ikram edersen yemez tabii.
Karaya gelsin Mustafa. Ben mi gireyim suya? <laughs> Ya.
O da doğru.
Mesela.
Bak bak orada. Gördün mü?
Aa, lavuğa bak lan. Yüzüyor. Kanka Samsun'da bir yere gittim. Şeyde. Daha doğrusu dinlenme tesisinde geçerken durdum. Ayıp söylemesi, piz, şey, pide yiyeceğiz.